ERASLAN bugün öğretmen evinin kıraathanesinde sevenleriyle söyleşide ve imza töreninde buluştu. İmza töreninde çok sayıda sevenin kitaplarını imzalayan ERASLAN söyleşide bulundu. Daha sonra ERASLAN söyleşide eserleriyle ilgili küçük anekdotları da sevenleriyle birlikte paylaştı.
Bizde Kur'an-ı Kerim'de de çok pedagojik bir yöntemi vardır Kur'an-ı Kerim'in. Bize bir takım hikmetlileri anlatabilmek için, bir takım güzel ahlak tekliflerinde bulunabilmek için Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, amir teklifleri bize ifade edebilmek için kıssa yöntemi üzerinden yürür Kur'an-ı Kerim'deki anlatı tarzı. Rahmani bir anlatıdır bu. Bunu tercih etmiştir. Bir Ashab-ı Kehf'in kıssası vardır. Bir Hazreti Süleyman kıssası, Hazreti Musa kıssası. Bütün peygamberler için bir kıssa vardır bir kere. Ve bunların dışında da peygamber olmadığı halde hayatın içerisinde yaşadığı kesit, tecrübe bir kıssa, bir hikmet, bir menkıbe şeklinde bizim için önemli olan kişiler vardır. Mesela iki tarla sahibi gibi, iki meleğin yeryüzüne indirilmesi gibi, insan olmanın ne kadar zor olduğunu onlara öğretmek için yeryüzüne indirmiştir Cenab-ı Hak onları gibi böyle kıssalar vardır. Bu bir metottur. Yani kısa patika yol demek, dar patika yol demek kısa. Şariada, yani şeriat dediğimiz şey de cadde demek zaten. Yani bir ana cadde var. Bütün müminlerin, hatta bütün insanlığın üzerinde yürüdüğü bir ana cadde var. Ve o caddeye biz, o hani ormanların içindeyiz efendim, çöllerin içerisindeyiz falan ama bir takım patikaları, bir takım kıssaları okuyarak, takip ederek, iz sürerek o şariaya çıkıyoruz. Yani ana caddeye çıkıyoruz. Ana caddeyi iyi anlayabilmek için kıssalar üzerinden gitmek gerekiyor. Böyle gitmiş. Kur'an'ı anlatım böyle bir kendine bir metot çizmiş. Bundan tabii bir Müslüman edebiyatçının bundan feyz alması gerekiyor. Bundan yola çıkması, bundan bir takım ilhamlar alması, taşıması gerekiyor diye düşünüyorum.
ERASLAN söyleşinin ardından yaptığı konuşmada Maraş sevenlerin buluştuğu bir havza diyerek konuk olduğu Kahramanmaraş'ta eski dostlarıyla bir araya geldiğini ifade etti.
Çok sevdiğim arkadaşlarımla buluşturdu Maraş beni, çok şükür. Maraş herhalde sevenlerin buluştuğu bir havza. Bu yönüyle de hep kalbimde yer tutacak. 23 yıl sonra görüştüm hem Süreyya Hanım'la hem Şükran Hanım'la.